Olmayacak olan oldu sanırım ve Özde konsept dışı kaldı.
Ben her zaman diyorum seni gereksiz büyütüyoruz diye.
Yani konsept dışı olurken bile şıklığımdan ödün vermiyorum. Kendimi bir kere daha tebrik ederim.
Hiç beğenmedim. Simsiyahsın şu an. Üzerindeki hiçbir şekilde olmaz.
Aynaya bakmadın mı?
Baktım, çok beğendim.
Sorun orada işte.
Gel kolye gel.
Sen benimle ilgili mi konuşuyorsun?
Neymiş efendim? Güya sen bağırıyormuşsun, bağırıyormuşsun. Ondan sonra da insanlara karşı gülüyormuşsun.
Eğer benim arkada kaba olduğumu düşünüyorlarsa bu bir iftiradır.
Burada hepimiz her şeyi söyleniyor ama Özde birden herhangi bir kötü cümle bile çıldırıyor.
Çünkü iftira atıyorsun. Kızlar gerçekten net bir şekilde beni kıskanıyorlar.
Özdeciğim sen bu kadar çok konuşuyorsun da pardon iki tane mi vardı senin de ödülün? Ha, benimle aynıymış.